Hareketli duvar kağıdı nasıl yapılabilir onu göstereceğim beda bedava. Şimdi ilk önce Microsoft Store'ya giriyoruz. Buraya Live yazıyoruz. Buraya Live'dan bir iki dakika içinde kurulan bu uygulamayı yüklüyoruz. Açıyoruz. Böyle bir ekran geliyor. Bu sizde ikisi olmuyor. Sonra size yorumlarda verebileceğimiz bir site vereceğim siteye gidiyorsunuz. Buradan bir tane duvar kağıdı seçiyorsunuz. Buradan ben bunu seçiyorum mesela. Bayağı da güzel. Şimdi bunu indiriyorum. Da inmiş var zaten. Birkaç kere daha denediğim için hemen indirip buradan şeye gidiyoruz. Ee, masa üstüne gidiyoruz. Bunu artık kapatabiliriz. Masa üstüne gidip hemen bunu atıyoruz. Bir tane daha deneme yapmıştım. Şimdi Live Paper uygulamamızı açıyoruz. Buradan artıya tıklıyoruz. Buradan bunu alta alıyoruz. Bunu alta sürükleyip kopyalıyoruz. Buna bir ad veriyoruz. Video adını verelim. Diğer yerleri doldurmanıza gerek yok. Eğer yani bunu bunu yaparken kullanıyorum, bunu bunu yaparken kullanıyorum diye dolduracaksanız doldurabilirsiniz. Sonra bunu ekranınızı büyütüp buluyorsunuz. Üstünüze bir kere tıkladığınızda ve olmuş oluyor. Bence bayağı güzel bir uygulama. Bunu tanıtmaktan onur duyarım. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. Bay bay.